Herkesin bir öyküsü var.
Evet.
İşe başlayış öyküsü var.
Evet.
Sektörünüzle ilgili de biz bilgi alacağız ama öncelikle bunları dinleyelim sizden. Sektöre kaç yılında girdiniz ve öykünüz nedir efendim? Bizlerle paylaşın lütfen.
Yaklaşık doksan iki doksan üç senelerinden beri, yani kendimi bildiğim bileli <laughs> kozmetik içerisindeyim.
Bu işin içindesiniz.
doksan sekiz doksan dokuz gibi sektöre tamamen tekrardan başladım. İş yerimiz yaklaşık on beş yıldır var. Yaklaşık iki yıldır da bu mekanı açtık.
Neler bulmamız mümkün? Hangi hizmetler?
Yani şöyle söyleyeyim, tepeden tırnağa <laughs> vücut anlamında ne gerekiyorsa hepsi var. Tırnak, kaş, kirpik, aklınıza gelen her şey.
Aynı anda kaç kişiyi ağırlayabilecek kapasiteye sahipsiniz?
Yani aynı anda şu an randevuyla ve kişiye özel çalışıyoruz.
Randevulu çalışıyorsunuz.
Eşli bakımlarımız da oluyor. Erkek ve bayan olarak aynı. Bu anlamda da çok mutlu oluyorlar. İkisi aynı anda <laughs> hizmet alıp çıkabiliyorlar.
Peki kaçtan kaça hizmetleriniz var?
Sabah dokuz buçuk on gibi açıyoruz. Akşam da yedi sekiz iş durumuna göre ilerliyoruz.
Yani kişinin durumuna göre özel de inisiyatif sağlayabiliyorsunuz sanıyorum.
Evet, özel. Aynen, özelde inisiyatif sağlıyoruz. Kendi yerimiz olduğu için
Kapalı olduğunuz gün var mı?
pazar günleri kapalıyız.
Randevuya dikkat etmeleri gerekiyor aslında.
Aynen, tabii.
Peki bundan sonraki etapta neler bekliyor firmanızı ve sizi? Var mı farklı projeler, hedefler, farklı belki şube açmayı?
Şube şu anda düşünmüyorum çünkü ben her zaman işimin başında olmayı seviyorum. <laughs> Takip edemediğimde ilerlemek hoşuma gitmiyor.
Kaliteyi korumak adına.
Aynen.
Çok teşekkür ediyorum. Vermiş olduğunuz değerli bilgilere, keyifli sohbetinize de farklı projelerinizle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar.